Tabii ki Enis Talas geliyor, mentalist. Ve yine şok edecek sizi.
Evet.
Yine ağızlarınızı açıkta bırakacak.
Enis geliyor. Bu sefer bakalım neler yapacak.
Bakalım hep beraber göreceğiz. Alkışlar mentalist Enis Talas.
Evet. Evet.
Hoş geldin Enis'ciğim. Görüşmeyelim. Bir hafta oldu, iyi.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz, bomba gibi. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bizi görmeyeli iyi misin?
İyiyim, özledim.
Enis vallahi
Enis, bizi görmeyeli iyi misin? Bizi görmeyeli bir şeyler daha değişti. Bir şeyler yaptın mı? Çalışmalar var mı?
yine hayretler içine
Vallahi
Ne var?
kalacağımız görüntüleri bekliyoruz.
Gene bu ama bu sene bu artık kafana girmez.
bugün bu gizli, bu sonra.
Evet.
Bakma ya. Her şeyde merak etme ya.
Ya ben meraklıyım ya.
Çok meraklısın.
Evet.
Gerçekten özel ama mentalizmin derin konularıyla ilgili iki gösteri yapacağım bugün size.
Çok azıcık tekrar yine konuk oluyorsun, yine biliyorlar ama mentalizm nedir?
Hı hı. Tabii.
Küçücük bir tanımı.
Mentalizm, paranormal ve psikik konularla ilgili yapılan gösteriler. Yani altıncı his, akıl okuma, düşünce gücü, telekinezi, telepati gibi akla gelebilecek böyle bayağı garip konuların hepsine mentalizm ilgi duyan bir daldır ve bunlarla ilgili gösteri sanatı.
Çok özür dilerim. Birçoğumuzun aslında içinde var ama çoğumuz bunu gösteremiyoruz. Mesela 6. hissi kuvvetli olan birçok arkadaşım var ama senin gibi bunu uygulamaya geçiremiyorlar. Sen bu işin birazcık ustası olmuşsun. Onu da söylemek lazım.
Ben tabii çok uzun yıllardır aynen öyle.
Bu iş üzerine çalışıyorsun yani. Bunun üzerine yoğunlaşmışsın. O yüzden söz sende her zaman.
Ben devam mesela. Ben hemen onu geçiriyorum ve göstermek istemiyorum. Şimdi sanatın önüne geçmek istiyorum.
Hoç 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 hoç.
Tabii.
Buyurun.
Ve genelde aslında bayanlarda altıncı his çok daha yüksek.
Evet.
Hatta akıl okuma, aynen öyle, akıl okuma gücü de bayanlarda çok daha yüksektir.
Erkeğin aldattığını iyi anlarız. Evet.
Yani bayanların çok üstün olduğu birçok konu var aslında.
Gösteriye geçelim o zaman. Sizin üstün olduğunuz konuları
Geçelim peki. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bunu sizle yapmayacağım. Çünkü seyirciler anlaşmış olduğumuzu düşünebilirler. O
Evet.
ki anlaştık.
yüzden
Yok yok, hiç görmedim. Şu an ilk burada görüşüyoruz. Ben senin buraya yani kuliste bile görüşmedim.
Olsun, gene de
Ama siz gene
olsun.
bir bildiği vardır.
Peki ekran başındakiler için özellikle. Ben konuklarımızdan Bilge Hanım'ı alabilir miyim yanıma?
Hı hı.
Davut nereye gidiyorsun? Arada bir açıklasan. Çocuk gördü, yemeğe gidiyor, haberiniz
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
olsun.
İyiyim, teşekkür ediyorum. Daha önceden tanışıyor muyuz?
Hayır.
İlk defa burada karşılaştık.
Evet.
Peki yayından önce size bir kağıda 3 konudaki düşüncelerinizi yazmanızı istemiştim.
Evet.
Ve o kağıdı hiç kimseye asla göstermemenizi istemiştim.
Hı hı.
Yaptınız mı bunu?
Evet. Göstermedim.
O kağıt nerede duruyor?
Cebimde.
Peki, sağlam.
<laughs> Sağlam.
Peki. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu yanıcı bir madde. Stüdyonuzu
Bir o eksik kaldı. Stüdyoyu da yakalım.
yakmadım kaldı, evet. Şöyle bir şey yapacağız.
kibrit ya. Kibrit yansana.
Bilge Hanım, sizi karşıma alabilir miyim? Lütfen o kağıdı cebinizden çıkartın.
Ne zaman verdi?
Ben vermedim.
Yanıyor.
Kendisi bir kağıda bir şeyler yazdı ve sakladı. Hiç kimse görmedi. Yanında hiç kimse yoktu.
Benim başım mı dönüyor yoksa dönüyor mu hakikaten?
Şimdi mi?
Yanıyor tabii ki.
Yanıyor, yanıyor.
Ha tamam.
Sıcaklığı hissedebilirsiniz.
Başım dönmüyor.
Evet.
Kağıdı avucunuza almanızı istiyorum. Evet.
Bende bir şey var.
İyisin değil mi?
Şimdi sizin aklınızı okumaya çalışacağım.
Tamam.
Madde madde gideceğiz.
Tamam.
Öncelikle şunu düşünmenizi istiyorum. Hayattaki en büyük hayalinizi düşünmenizi istiyorum. Hayattaki en büyük hayalinizi düşünmenizi istiyorum. Gözleriniz çok...
Güzel.
Yok.
<laughs>
Güzel ayrı ama değildi benim söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Yani sen olsan onu söylerdin de.
Ya ben öyle derdim. Gözlerin, evet çok güzel, iyi bakıyorsun. Evet.
Güzellik güzel, özel bir şeydir ama aldatıcı olabilir.
Evet.
İnsanın düşüncelerini gizliyor olabilir. Güzellik çok iyi bir kılıftır aslında.
Ay öyle söylemeyin şimdi.
Ama ben öyle demeyeceğim, güzel demeyeceğim. Ben diyeceğim ki gözleriniz çok iyi bakıyor. Yani çok iyilikle dolu bakıyor.
Teşekkür ederim.
Ben öyle misiniz peki?
Öyleyim zaten. Evet.
Ben sizin en büyük hayalinizin iyi ile ilgili, iyilikle ilgili ya da iyi bir yerle ilgili, iyi bir şeyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Tam kestiremiyorum çünkü aslında sizin çok hayaliniz var. Ya şu anda hissedebiliyorum. Tek bir hayaliniz yok sizin.
Evet.
O yüzden biraz karışık hissediyorum ama iyi bir yer, iyi bir...
Koca.
Yok değil.
Yok koca değil. <laughs>
Ama öyle bir şey mi? Doğru mu? Yani yaklaştım mı?
Doğru, evet. Evet, evet. Evet. Birazdan bakacaklar değil mi?
Tabii göstereceksiniz ama ben
Kariyer.
Kariyer, evet.
kariyer.
Enis ben okudum.
Evet.
Enis ben okudum bunu.
Evet.
<laughs> Yardımcı olarak görüyorum.
Demek ki mentalizme giriyoruz.
Evet.
Beraber hep birlikte.
Evet.
İyi bir kariyer istiyorsunuz. Bu en büyük hayaliniz bu mu?
Evet.
Evet, en büyük hayali bu.
Ama şey bitti ya, yanıp bitiyor.
Önemli değil.
He.
Peki şimdi ikinci olarak en büyük korkunuzu düşünün lütfen. Hayattaki en büyük korkunuzu düşünün. Siz karışmayın efendim.
Tamam özür dilerim.
Çünkü akıl okuyacak kişi benim.
Tamam ben Davut'tan korkuyorum.
Ben de okuyayım onu. Hemen söyleyeyim.
Ben Davut'tan korkuyorum.
Neden korktuğunu söyleyeyim.
Söyleyin.
Söyleyin.
<laughs> İyi bak bana. Yılandan çok korkuyorum.
Yılandan.
Aman yılandan bütün kadınlar korkar diye.
Peki lütfen gözlerime bakar mısınız?
Başka bir şey değil.
Genelleme.
Sadece en büyük korkunuzu düşünün.
Gözlerinizi benden ayırmayın. Arkadaş canlısısınız. İnsanları çok seviyorsunuz. İnsanların sizi de çok sevmesini istiyorsunuz. Doğru mu?
Seçiciyim, evet.
Seçicisiniz. Ama seçici olsanız bile çevrenizde insanlar olması hoşunuza gidiyor bence. Siz bence hayatta en çok yalnız kalmaktan korkuyorsunuz.
Of.
Doğru.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Ama bende de var o ya.
Sevdiklerimi kaybetmek korkusu hep var.
İşte sen dediğin var o. Sen hep yalnız duruyorsun.
Kartallar yalnız uçar.
Ha öyle mi şimdi, öyle mi oldu?
<laughs> Bu kadar olmaz ama ya.
Peki.
Yani dumana göre mi?
Tam dur Enis Bey bir şey söylüyor.
Peki şimdi en zorunu, hayatınızdaki en önemli tarihi düşünmenizi istiyorum. Hayattaki en önemli tarihi. Bu en zoru çünkü bir tarih vermek zorundayım.
Demek zorundayız. Reklamdan sonra anlaştılar derler.
Elinizi lütfen ateşe doğru uzatın ve hayatınızdaki en büyük tarihi düşünün lütfen. Bana bakın. Bence çok eski bir tarih değil. Evet, hayatınızda dönem dönem çok tarih olmuş. Bunları hissedebiliyorum ama bence bugünlere yakın bir tarih. Net günü göremiyorum ama sanki bir yıl içime doğuyor. Hayatınızdaki size göre bence en önemli tarih 2009 yılı mı?
Değil.
2000'li bir şeyler hissediyorum. Sayılar var. 11'leri görüyorum. Albümünüz ne zaman çıkmıştı?
2007 sonlarında.
2007 sonlarında. Bence sizin için en önemli tarih 2007 sonları ve albümünüzün ilk çıktığı. Doğru mu?
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet.
Öyle yazdınız mı?
Evet. Hı.
Gösterir misiniz onu? Ben de merak ediyorum.
En büyük hayaliniz iyi bir yer edinebilmek.
Kariyer.
En büyük korkun yalnız kalmak. Hayatta sizin için en önemli tarih albümün çıktığı ilk tarih 2007. Reklamların arkasından devam ediyoruz. Bir saniye.
Türkiye'yi lezzete, kaliteye, hijyene davet ettik. Geldiniz. 1929'dan bugüne sofralarımıza doyulmaz lezzetler sunan Namet, teknoloji üssü yeni tesislerinde üretim yapıyor. Dünya standartlarının üstünde bir kaliteyle sizin için mükemmelini el değmeden üretiyor. Pastırmasından salamına, sucuğundan sosisine doyulmaz lezzetleri damak tadınıza sunuyor.
Öyleyse haydi Türkiye, Namet'le sağlıklı, enfes sofralara.
Namet, doyulmaz lezzet.